Anladım. Şey ondan sonra bu Hüdapar Hakpar ne ayaktır peki?
Kim abi?
Gaffar Okan, hani Gaffar Okan'ı vurdu diyorlar ya, Hüdapar Partisi. Hüdapar ha, yani Hizbullah mı diyorlar artık?
He he he.
Onları da aldı yanına.
Abi işte düşmanın yanına almaktansa, şey karşısına almaktansa yanına almak daha iyi abi.
Yani öyle düşünüyor. Politikası öyle.
Tabii ki.
Hulusi Akar bu Hulusi Akar bu işin neresinde?
Sen benim sen benim abi e, Hulusi Akar tam bir vatan millet adamı abi.
Hı hı,
Ondan sonra o da Erdoğan'ın dolaylı yönden koruyor abi.
anladım. Benim son duyduğuma göre demişler seçimleri kaybedersek Hulusi Akar güya askeri darbe yapacağım demiş.
<laughs> Abi yok öyle. Kim diyorsa sana yalan söylüyor abi.
Hmm.
Mümkünü yok yani. Mümkünü yok abi.
Yani Türkiye'de demokrasi bir seçim olmayacak.
Seçimler
Hani mümkünü yok ama
abi Türkiye'de bak Erdoğan'ın seçim kaybetme gibi bir olasılığı yok abi. Yok.
yani işi sistemden çözmüş adam diyorsun. Her şeyi halletmiş, arkasında güçleri. Vay be.
Abi tabii ki. Yani insanlar kıçını da yırtsa, neresini yırtarsa yırtsın adam alacak abi. Başka yolu yok bu işin. Plan yapıldı. Bunun 10, 30 yıllık, 50 yıllık plan yapıldı.
E peki sen dün dedin ki Abdullah Gül'ü tehdit etmiş.
Cumhurbaşkanı olamayacağım diyordu. Ne oldu?
En yakın dava arkadaşını niye tehdit etti bu adam? Demek ki buna güven olmaz.
Abi o adam onun önüne şey koydu. E, set koydu abi. Böyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz.
Adam böyle.
O da gereğini yaptı abi.
Abdullah Gül böyle oldu. Sustu yani, sustu yani. Adamda ses yok.
Abi eşek gibi susacak. Başka alternatifi yok.
Yoksa canından olacak.
Yok yok.
Yoksa canından olacak.
Abi canı ne yani, gidecek, komple gidecek. Ailesi, anası, babası, kız kardeş, sülalesi 300 300 bin tane sülalesi olsa hepsi gidecek abi.
Vay be.
Yani sen şimdi orada konuşuyorsun değil mi?
Ha, tamam.
Örnek. Sadece seni oradan almaları an meselesi. Bak an meselesi. Sadece sıranı bekliyorsun sen abi, o kadar. Neden?
Ha, yani sıraya sokmuşlar.
Ben tabii tabii. Neden abi? Ben sana dedim, hatırlıyor musun abi?
Hı.
Kırgızistan FETÖ'nün bölge sorumlusu var abi. Orhan İnandı.
Tamam.
Orhan İnandı'da Kırgız pasaportu vardı. Burada okulları vardı. Burada fabrikaları vardı. Milyarder adam. Orta Asya para kasası abi.
Tamam.
Abi bir günde aldılar. Ne oldu?
Yapma ya. Para mı basıp aldılar?
Al.
Rüşvetle mi aldılar?
Abi bak interneti aç. Ben sana hep buradaki protestoları falan da göstereyim. Bir günde aldılar abi.
Şimdi en son benle ilgili de benle ilgili de bazı arkadaşlarımı almışlar Türkiye'de.
Orhan İnandı bana bak abi.
Güya oradaki polisler demiş ki seçimlere az kala Şemsettin Başak'ı da getirtiyoruz. İşte AK Parti'nin, Erdoğan'ın ne kadar güçlü olduğunu ispatlamak için. Güya seçimlere şurada yani 10-15 gün sonra güya beni alacaklarmış Türkiye'ye.
Abi, abi ben bunu sana aylar önceden söyledim zaten.
Yani böyle bir şey mümkün mü? Sen Alman devleti böyle bir şeyin içine girer mi diyorsun? Yani onların teklifini kabul eder mi?
Abi bak, Kırgızistan devleti Orhan İnandı gibi bir gücü ve Kırgızistan'a milyar dolarlar kazandıran bir gücü verdi. Sen kim ben kim abi?
Hı. Yani o zaman demek ki benimki de eli kulağında, 15-20 gün sonra eğer öyleyse bizi alacaklar yani.
Abi sen şu anda listede yoksun ama e, hani <laughs> sırası sen listede yoksun abi.
Ha,
Kim diyorsa yalan söylüyor sana. Sen kesinlikle öyle bir şey yok sende abi şu anda.
anladım.
Sen arkadaşların alındığına dair bir bilgi de yok abi.
E,
Kim diyor sana?
ya aldılar, aldılar. Arkadaşlarımı aldılar. Ya bana telefon aldı.
Vallahi yok.
E, telefon açtılar.
Bana
Bir haftada göz altında kaldılar.
yok, benim öyle bir bilgim yok abi. Almış. Hangi şube olmuş abi? Hangi
Terörle mücadele İstanbul.
İstanbul terörle mücadele mi? Kim almış abi? Alanın ismini söyle ben sana söyleyeyim.
Yok, alan ismini bilmiyorum. Oradakiler almış, bayağı sıkıştırmışlar. İşte demişler Erdoğan her şeyi halletmiş. Seçimlere az kala 15-20 gün kala getiriyoruz Türkiye'ye. İşte hatta manşet yapacağız televizyonlarda, bak işte bu adamı da getirdik. Güya beni, Sedat Peker'i, ikimizi de getireceklermiş. Dikkat et, Sedat Peker namus şeref dedi ki son 2 ay kala konuşacağım dedi, değil mi?
Evet abi. Lan Evet abi.
Ama konuşmadı. Konuşmadı.
Ha?
Konuşmadı. Son 2 ay kala.
Abi Sedat Peker nasıl konuşacak ya? Gözünü seveyim. Sedat Peker'den bahsediyorsun ya.
Hı,
O sikim akıllı bir adam ya. Bak almaları böyle bak böyle. Sırasını bekliyor abi sadece. Sırasını bekliyor. Ya Türkiye Cumhuriyeti ile bak ben sana net söylüyorum abi. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devletle ben veya sen veya Sedat götü boklu Sedat diyeyim abi artık. Başa çıkabilir mi abi? Ya dilini kıçına susacak, susacak ya alacaklar abi. İki alternatif var.
hı.
Hani bana söylenen tabir bu. Ben o adamı tanımam, onu da tanımam, bunu da ama bana söylenen tabirler de söylüyorum.
Yani susturdular öyle mi?
Ha?
Sedat Peker'i susturdular diyorsun yani.
Abi yani başka şansı var mı abi?
Pa- pa- para mı verdiler? Para mı verdiler diyorsun. Para mı verdiler?
Yok abi.
Direkt susturdular.
Yok.
E tamam, bu en son bu adam Hasan Yeşildağ'ı aramış. Demiş Hasan Türkiye'yi terk et. Benim o suç ortağı var ya Ali Fevzi bir dosyasına. Hasan Türkiye'yi terk.
Ha evet evet biliyorum.
Niye terk? Peki bu adam he?
Yok abi.
Türkiye'yi terk etmez abi. Öyle de bir şey demezler onlar.
Nereye gitmişler Hasan? İsviçre'ye gelmiş diyorlar. Olabilir mi?
Abi İsviçre yok abi. İsviçre'de değil abi. İsviçre'de değil. En son benim bildiğim Türkiye'deydi abi. Yani yurt dışına çıkmadı.
Ha, Türkiye'de Hasan Yeşildağ.
Hasan Yeşildağ benim bildiğim Türkiye'de abi. En son aldığım duyumlar.